Merhaba sevgili çocuklar. Bir videoda daha sizlerle birlikteyiz. Bu videoda kat problemleri çözeceğiz. Ama biraz zor olacak. Bir arkadaşınız da bu problemlerde çok zorlanıyormuş. Hadi birlikte bir bakalım mı? Evet. Zor gibi görünen bu problemleri çözmek aslında o kadar da zor değil. Bakalım nasıl yapacakmışız. Büyüğü küçüğünün 4 katı olan iki sayının toplamı 120'dir. Ne yapıyorduk hatırlıyorsunuz değil mi? Problemde önemli yerlerin altlarını mutlaka çiziyoruz. Bakın. Büyüğü küçüğünün 4 katı olan iki sayının toplamı 120'dir. Buna göre küçük sayı kaçtır? Evet. Şimdi bakalım bir daha, bir kere daha okuyacağız. Büyüğü küçüğünün 4 katıymış. İki sayı varmış. Bunların toplamı 120'ymiş. Buna göre küçük sayı kaçtır diyor. Hadi bir uygun şema hazırlayalım birlikte. Evet, uygun şema diye yazdım. Ne varmış? Bir büyük sayı var. Büyük sayı. Bir de küçük sayımız var. Küçük sayı. Bu iki sayıyı ne yapmışlar? Toplamışlar değil mi? Hadi biz de toplayalım. Bakalım neler olmuş. İkisinin toplamı 120'ymiş çocuklar. 120. Peki buna göre neyi soruyor? Küçük sayıyı soruyor. Hadi bakalım şuraya bir toplama işlemi daha yapalım. Problemde anlatılanları buraya kısaca özet halinde yazalım ki biz çok iyi düşünebilelim. Büyük sayı küçüğünün 4 katı. Bak burası 4 kat. Bu 4 katmış çocuklar. 4 katı. Büyük sayı küçük sayının 4 katı. Evet. Peki toplam kaçmış? 120'ymiş. Peki bu 4 katsa küçük sayı kaç kat olarak düşüneceksiniz? Aferin, 1 kat olarak düşünmelisiniz bunda. Bu da 1 kat. Hemen şöyle çekiyorum bunu da. Bakın. Peki burada kaç kat olur? Toplam, yani şurası kaç kat olur? Bu nasıl toplanıldıysa bu katları da toplamalısınız çocuklar. 4 kat, 1 kat daha 5 kat. Peki neyi soruyor bize? Buna göre küçük sayı kaçtır? Bak tam şurayı soruyor. Bulabilir miyiz? Buluruz tabii ki. Ne yapmalıyız? Bak bunun içerisinde 120'nin içerisinde tam 5 kat varmış. Acaba bir kat kaçtır? Nasıl buluruz? Bravo. 120'yi 5'e böleceğiz. Bölüyoruz hemen. 120 bölü 5. Birin içerisinde 5 yok. 12'nin içerisinde 5 kaç kez var? 2 kez. 2 kere 5 10. 2'den 0 çıkarsa 2 kalır. 1'den 1 çıkarsa 0 kalır. Bak bu 0'ı indir yanına. 20'nin içerisinde 5 kaç kez var? Evet, 4 kez var değil mi? 4 kere 5 20. Çıkartıyorum. 0'dan 0 çıktı 0. 2'den 2 çıktı 0. Bakın bu şimdi bir kat. Bir kat dediğimiz ne? Bak gidiyorum şemaya. Küçük sayı.
Küçük sayı. Evet, hemen ne yapıyorum? Zaten bize neyi sormuştu bakın. Küçük sayıyı sormuştu. Küçük sayımız, bak burayı sormuştu. Küçük sayımız bir kattı ve o da 24. Hemen yazdım. Evet, problemimi çözdüm ama doğruluğunu kontrol etmek istiyorum. Peki büyük sayımız kaç kattı? 4 kattı. Yani 4 kere 24 kaç yapıyor biliyor musunuz? 96 yapıyor. İkisini topladığım zaman da 120 yapıyor çocuklar. Yani problemi doğru çözdüm. Hadi bir diğer problemle devam edelim. Yeni problemim, biri diğerinin 4 katı olan iki sayının toplamı 30'dur. Büyük sayı kaçtır? Hadi uygun şema çiziyoruz. Çizdik. Problemi bir kere daha okuyacağım. Önemli yerlerin altını çizeceğim. Biri diğerinin 4 katı olan iki sayı var. Bak, iki sayının toplamı 30'dur. Büyük sayı kaçtır diyor. Hemen ne yapalım? Büyük sayı, küçük sayı yazı verelim. Yazdım. Ne diyor? Toplamı dediğine göre bu iki sayı toplanmış ve kaç bulunmuş? 30 bulunmuş. Bak. Büyük sayıyla küçük sayı toplamış, 30 bulunmuş. Hemen ne yapalım? Acaba şöyle büyük sayı ve küçük sayının kaç kat olduğu ile ilgili bilgileri yerleştirelim mi? Biri diğerinin 4 katı dediğine göre 4 katı olan büyük sayı olmalı. Onu bir yazalım. Evet, yazdım. Büyük sayı 4 katsa küçük sayıyı 1 kat düşünmelisiniz çocuklar. Problemde bu söylenmez ama öyle düşünmeniz gerekiyor. Burası da 1 kat. Onu da yazdık. Peki toplam kaç kat? 5 kat. Peki o zaman ne yapıyoruz? Bak, büyük sayıyı soruyor. Büyük sayı 4 kat demiştik. Buraya bir soru işareti koyuyorum. Bunu soruyor bana. Nasıl bulacağız? Bakın bu 30'un içerisinde ne var? Bak 5 kat. 5 katın bir katını, 5 kat olan sayının bir katını nasıl bulursunuz? 30'u 5'e bölerek. Hadi buraya yazalım. Evet, yazdım. Hadi işlemi yapıyoruz şimdi de. 3'ün içinde 5 yok. 30'un içinde 5 6 kez. 6 kere 5 30. Bakın çıkartıyorum. 0 0. Peki neyi buldum? Bir katı buldum. Yazıyorum. Peki bir kat dediğim yer neymiş? Bakın bak bak burası. Bunu bulduk. Burası kaçmış? 6. Evet, küçük sayı diye de yazalım. Peki küçük sayı 6 ise büyük sayı küçük sayının 4 katıydı. Nasıl buluruz? 6 ile da değil mi? Yani büyük sayının içerisinde 4 tane 6 varmış. Ne yapacaksınız o zaman? 4 çarpı 6. 4 kere 6 24. Yani burası kaçmış? 24.
Problemin doğru çözdüğümden emin olmak istiyorum. Bakın bu ikisinin toplamı şu sayıyı vermesi gerekiyor. 24, 6 daha 30. Problemi doğru çözdüm. Yeni problemimle devam ediyorum. 48 kişilik bir sınıfta, önemli yerlerin altını çiziyorum. Bakın 48 kişilik bir sınıfta erkek öğrencilerin sayısı kızların sayısının 3 katından 4 eksiktir. Erkek öğrencilerin sayısı kaçtır? Hemen uygun şema çözüm diyeceğim. Dedim ve hemen ne yapıyorum? Şemayı çizeceğim. 48 kişiymiş bu sınıf. Hemen ne yapılmış? Kızların sayısının 4 katından 3 katından 4 eksiktir diyor. Toplamı verilmiş 48 kişi. O zaman bir toplama işlemi hazırlayacağım. Evet, hazırladım. Evet, toplam 48 kişi. Peki ne var sınıfta? Erkekler var, kızlar var değil mi? Şimdi probleme geri dönüyorum. Bakın erkek öğrencilerin sayısı kızların 3 katından 4 eksik. Hemen karşısına yazacağım. Evet, yazdım. 3 katından 4 eksik ne demek biliyor musunuz çocuklar? 4 erkek daha olursa tam 3 katı olacakmış. 3 katı değil yani. Kızlara ne diyeceğim o zaman? Kızlara 1 kat diyeceğim ve yazıyorum. Peki bunları ne yapmışlar? Toplamışlar. Hadi şurayı da toplayalım. Evet, 3 kat, 1 kat daha 4 kat. 4 kattan 4 eksik. 4 katından 4 eksik. Peki bu 4 katından 4 eksik nerede var biliyor musunuz? Bakın burada var çocuklar. Yani bu 48. Hadi şimdi ne yapacağız acaba? Ne yapalım, ne dersiniz? Acaba bu eksiği bir tamamlasak da bu 4 kat olsa olur mu şurası? Ne yaparız eksiği tamamlamak için? 48'e 4 koyalım mı? Peki 48'e 4 koymak demek ne demek? 48 ile 4'ü toplamak demek. 4 tane daha erkek öğrenci geliversin canım sınıfa, ne olmuş yani? Yani toplayacağız. 4 erkek öğrenci daha geldi. Hadi bakalım 8, 4 daha 12. 12'nin elde var 1. 4'e verdim 5. 52 kişi oldu sınıf. Peki 52 kişi, yani bu 4 eksiği de tamamladık. Ne oldu şimdi? Tam 4 kat oldu. Evet. Bunun içerisinde ama bu 4 katın içinde hem kızlar var hem erkekler var. Bir katını bulursam kızları bulurum. Hadi bulalım. Ne yapacağız? Böleceğiz değil mi? Bölelim. Peki 52'yi kaça böleceğiz bir katını bulmak için? 4'e böleceğiz. Hemen buluyorum şimdi. 5'in içinde 4, 1 kere 1 kere 4, 4 çıkartıyorum. 5'ten 4 çıktı 1. Bakın 2'yi indirdim aşağıya. 12'nin içinde 4, 3 kez. 3 kere 4, 12 ve çıkartıyorum 0, 0. Bu 13 ne? Bu bir kat. Bir kat olan ne? Kızlar. Hemen yazıyorum. Hadi bakalım. Bak kızları yerine koydum. Erkekleri bulabilir miyim? Çok kolay. 3 katından 4 eksik. Ne yapacağım bunu? O zaman 3 ile çarpacağım. Evet, 3 kat demek ne demekti? 3 tane 13 demekti. Çarpalım.
3 kere 3, 9. 3 kere 1, 3, 39. Ama 39 deyince 3 kat oluyor. Ama 3 kat değil. 4 eksik. O zaman 39'dan 4'ü çıkaralım. Evet, çıkartıyoruz. 9'dan 4 çıkarsa 5, 3. Bakın erkeklerin sayısı 35'miş. Hemen yazacağım. Yazdım. Problemi doğru çözüp çözmediğimi zihinden toplama yaparak 48'i bularak kontrol edeceğim çocuklar. Bakın 3 onluk 1 onluk daha 4, 30, 40, 45, 48. Bak bulduk. Hadi yeni problem. Evet, yeni problemimi okuyorum. Bir çiftlikteki atların ve ineklerin toplamı 82'dir. Atların, ineklerin toplamı 82'dir. İneklerin sayısı atların sayısının 2 katından 4 fazladır. İneklerin sayısı kaçtır? Evet, inekler atlardan daha fazlaymış değil mi? Hadi bir uygun şema yazalım, bir çözüm yazalım. Yazdık. Probleme tekrar dönüyoruz. Atlar ineklerin toplamı diyor. Bir toplama işlemi yapıp bunları yerine koyalım. Evet, toplama işlemi de yerine koyduk. Atlar, ineklerin sayısının toplamı 82. Toplam sözcüğü varsa toplama işlemi yapılmış demektir değil mi? 82. İneklerin sayısı atların sayısının 2 katından 4 fazla. Yani şöyle ne yapıyorduk? Bir toplama işlemi daha yapıyorduk. Buradaki kim kimin kaç katıysa onu yazıyorduk. Evet, bakın ineklerle ilgili bilgiyi yerine koydum. 2 katından 4 fazlaymış. Yani 2 katının 4 fazlası kadar neymiş? İnek varmış. Peki atlara ne diyeceğiz o zaman? Bravo size. 1 kat. Evet, bir katı yazdım. Hadi bir toplayıverelim mi? Burası ne yapıyormuş? Yani şu 80'in içerisinde kaç kat varmış? Kaç fazlalık varmış? 2 kat, 1 kat daha 3 kat, 4 fazla. Evet, yazdım. Bak 2 kat, 1 kat daha 3 kat, 4 fazla yazdım. Bu nerede var? Bu 82'nin içinde var. Peki bu fazlalığı önce bu 82'den ne yapmalıyız? Çıkartırsak eğer burada 3 kat kalır. Hadi bir çıkaralım. Evet, işlemi hazırladım. 82'den 4 çıkaracağız ki tam 3 katı kalsın. Fazlasını istemiyorum. Hadi bakalım. 2'den 4 çıkmaz. 12'den 4 çıkarsa 8. Burada kaldı 7. 78. Bu ne biliyor musunuz? Tam 3 kat. Hemen yazıyorum. Peki 3 kat ama bize ne lazım? Bir katı bulmalıyız. Nasıl buluruz? Evet, 78'i 3'e böleceğiz. Peki bölünce neyi bulacağız? Bak bir katı bulacağız ve bir kat ne? Atlar. Ondan sonrası çok kolay. Hadi yapalım işlemi. 7'nin içinde 3 yok. 7'nin içinde 3 kaç kez var? 2 kez. 2 kere 3 6 çıkarıyorum. 7'den 6 çıktı 1. 8 aşağıya. 18'in içinde 3 6 kez. 3 kere 6 18 çıkartıyorum. 0 0.
Evet, bakın bir katı yerine koydum. Hadi şimdi ne yapalım? İneklerin sayısını bulalım. İneklerin sayısı 2 kattı. Bu bir katsa 2 kere 26 demek. Hemen yapalım ve sonra da 4 ile toplayalım. Evet, 2 kere 6 12. 12'nin ikisi elde var 1. 2 kere 2 4. 1 de elde 5 değil mi? Hemen 4 ile de toplayalım. Evet, 52 ile de 4'ü toplayacağız. 52 artı 4 eşittir 56. Bu ne? İneklerin sayısı. Hadi işlemi doğru yapıp yapmadığımızı kontrol edelim ya da problemi doğru çözüp çözmediğimizi ne yapacağız? Bununla bunu topladığımızda 82 çıkması gerekiyor çocuklar. 50, 20 daha 70, 6 daha 76. Evet, 6 daha 82. Problemimizi de kontrol ettik. Evet sevgili çocuklar, bir videonun sonuna geldik. Sizlerin de yapamadığı sorular varsa gönderin, birlikte çözelim. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.